Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün A V M ge-, gezerken Carrefour'a uğradık. Böyle yeni kutu açılımı yapılmış. Şöyle sergilenmiş. Şurada görmüş olduğunuz gibi şurada bakın güzel bir geleceğe dönüş aracımız var. G M C. Bakalım şurada da var. O şurada güzel bir Shelby Cobra'mız var. Şöyle bakın yine güzel bir Land Rover Classic modelimiz var. Deseni farklı, güzelmiş. O da güzelmiş. Şöyle Toyota Mirus. Çıkaramadım. Bir dakika. Evet, burada yine görmüş olduğunuz gibi aslında şoka gelen modellerin neredeyse aynısı arkadaşlar. Hani ben şok videolarını izlediğimde bu arabayı çok gördüm. Büyük ihtimal aynı case geldi buraya da. Şurada güzel yine arabamız var. Şu da güzel bir model. Bunu da alalım. Acura var. Ford G T'miz var. Güzel. Aa, o neymiş? Hatalı mı böyle mi bu? Bunun niye lastikleri yok arkadaşlar ya? Anlamadım. Bakacağım. Yine burada da güzel modellerimiz var. Bakın şöyle bir Audi'miz var. Şurada güzel bir buggy'miz var. Vallahi çok güzel modeller gelmiş arkadaşlar. Bir saniyenizi alacağım. Evet, o hatalıymış arkadaşlar. Burada sağlamını bulduk. McLaren'ı. O diğer hatalı üretilmiş. O neymiş? Custom Mustang diyor. Şöyle göstereyim. Çok güzel arabalar gelmiş arkadaşlar. Oo, bayağı kes açılmış ya. Burada da var baksana.
Bayağı oldu.
Bir yirmi tane model aldık arkadaşlar. Ee, kısım kısım kutu açılımlarını yapacağız videonun devamında. Akşam video açılışında görüşürüz arkadaşlar. Evet, eve geldik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şöyle karışık. Ee, bir yirmi tane model aldık arkadaşlar. Ee, bu kutu açılımında bir beş tane sıra çekeceğim. Çünkü çok uzun olacağı için, uzun olacağı için video. Yükleme yaparken sıkıntı yaşıyorum arkadaşlar telefonda. Yine dediğim gibi, e, part iki, part üç, part dört olarak yüklemeye devam edeceğim, e, videoları.
Evet. Şimdi dilerseniz e, içerisinden bir beş modelin kutu açılımını yapalım. Daha fazla da videomuzu uzatmayalım. Sonrasındaki dediğim gibi e, Part iki, Part üç, Part dört olacak şekilde diğer videoları da yayınlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. E, ilk modelimiz bir motosiklet modeli. E, görmüş olduğunuz gibi B M W markasına ait bir e, R, R Night Racer diye geçiyor arkadaşlar. E, bu motoru ilk defa gördüm. E, yani Hot Wheels modelleri arasında. E, güzel buldum. Bende de biliyorsunuz bir e, altı tane Hot Wheels motor modeli var. <clears throat> Bu da yedincisi oldu arkadaşlar. Hemen açıp bir modelimizi inceleyelim. Bakalım nasılmış. B M W oluşu da çok hoşuma gitti. E, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar modelimiz e, beyaz plastik üzeri arkadaşlar modelin. Şurada güzel bir B M W logomuz var. Şurada e, M çizgilerimiz mevcut. E, şu alt kısmı metal arkadaşlar motorun. Şu alt tarafı. Jantlarımız yine klasik. Hot Wheels'in tüm motor modellerine uygulamış olduğu gibi telli bir jant modelimiz var. E, çift silindir bir motor arkadaşlar. Yine far detayımız mevcut motorumuzda. Arka kısmında herhangi bir far detayımız yok. Sinyallerimiz belirtilmiş. Yine metal üzerine baskı olacak şekilde. Gösterge panelimizde de herhangi bir detay yok. Dediğim gibi ama güzel bir motor olmuş arkadaşlar. B M W, en azından B M W markasına ait. Biliyorsunuz ki B M W modellerini çok bulamıyoruz Hot Wheels markasında. Matchbox'ta da aynı şekilde. Güzel bir model. Bunu da koleksiyonumuza eklemiş olduk. Bir sonraki modelimiz biraz daha e, rally tarzı, e, yani Dakar rallisi için üretilmiş modellerden bir tanesi. Şurada da model ismini görüyorsunuz arkadaşlar. Dimension e, Wall, Walls diye bir şey herhalde sanırım. İsterseniz açıp bu modelimizi de inceleyelim hemen. Bu arada aldığım modellerin hiçbiri bende yoktu. Sadece bir iki, iki tanesi e, ya da üç tanesi vardı ama onların da farklı renkleri mevcut bende. E, bu yeni bulduklarımın rengi ve deseni daha güzeldi arkadaşlar. O yüzden aldım. Geri kalan on yedi araç e, benim koleksiyonumda yoktu. Bu görmüş olduğumuz araç da arkadaşlar dediğim gibi e, güzel bir offroad aracı, aracı olarak tasarlanmış. Güzel e, reklam baskıları mevcut. Kapı numarası mevcut modelimizde. E, güzel bir e, siyah plastik olacak şekilde belirtilmiş bir karbon kaputumuz var. Sis farlarımız olsun. E, şuradaki kabartılar, sis kabartıları, e, far detayları. Camlarımız biraz siyah ama e, doğru ışık altında bakıldığında e, içerisini görebiliyoruz modelimizin. Şurada güzel bir e, yine benzin depo yerimiz belirtilmiş. E, güzel jalüzimiz var. Yani güzel bir model arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani değişik bir model olmuş. Benim en çok şu paçalıklar hoşuma gitti. Şu e, çamurluklardaki görmüş olduğunuz tam rally modellerinde tüm olan rally modellerindeki paçalıkların hepsi yapılmış bu modelde de. Güzel bir model. E, bunu da koleksiyonumuza eklemiş olduk.
Bir sonraki modelimiz yine bir offroad e, aracı olarak e, Jeep Cherokee arkadaşlar. doksan beş model Cherokee. Buna da ilk defa denk geldim. Daha önce Jeep markasına ait eski model hiç görmemiştim Hot Wheels'te. Hatta aldığım modeller arasında en çok sevdiklerimden bir tanesi de bu oldu. Yani bu modele bayıldım arkadaşlar. Rengi olsun. Yani zaten Jeep e, Cherokee olması çok hoşuma gitti. Önü aynı zaten orijinali gibi. Yine plastik üzerine baskı olacak şekilde yapılmış detaylandırma. Şurada havalandırma ızgalarımız yine <clears throat> plastik olacak şekilde. İçerisini rahat bir şekilde görebiliyoruz modelimizin. E, hafif bir film uygulaması var. Şurada camlarımızda güzel e, yani off-road tarzı e, baskılar yapılmış. Bunlar gerçi off-road markalar olmasa da yani off-road havası tamamıyla verilmiş modelimize. Şurada bir dört çarpı dört yazımız var. Güzel bir e, bagaj taşıyıcımız var. Küreklerine kadar, e, paletlere kadar tüm detaylar verilmiş. Jantlarımız olsun. Arka farlarımız detaylı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benzin depomuz, yedek lastiğimiz, e, kirikomuz hepsi e, mevcut modelimizde. Güzel bir model. Ya benim çok hoşuma gitti arkadaşlar bu model. Yani en sevdiğim modellerden bir tanesi bu oldu. Yani bunu bulduğuma çok sevindim. Daha doğrusu gördüğüme de çok sevindim. Bunu da e, koleksiyonumuza eklemiş olduk. Bir sonraki modelimiz e, Nissan Skyline, e, yani Nissan otuz beş G T R e, olarak geçiyor. E, bu modelden bizde vardı. Dediğim gibi bu ilk model bende vardı. Ama bu desende yoktu bende arkadaşlar. Bunun şu e, Hot Wheels yazısı çok hoşuma gitti arkadaşlar modelin yanındaki. Yani aracın kendi orijinal baskısı gibi yapılmış. Benim çok hoşuma gitti. E, klasik bir e, G T R otuz beş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hani bende beyazı vardı bunun. Güzel, bu da metalik mavi renge sahip. Güzel detaylara sahip. Arka farlarımız detaysız olsa da sevdiğimiz modellerden bir tanesi. Şöyle altını da göstereyim. Bu modeli de ekledik koleksiyonumuza. Son modelimiz arkadaşlar. Ee, o da doksan e, Acura N S X modeli. Bunun ben e, arkadaşlar Premium, premium modelini de aldım. Geçenlerde almıştım. iki üç gün önce almıştım. Bugün buna denk geldik. Premium yerine bunu açmak nasip oldu. Yine Premium'da açarken bunu da yanında inceleriz arkadaşlar. Bakalım e, Premium ve e, normal e, düz kartlar arasında ne fark var bakarız. Tamamıyla cam tavan, aracımızın içi çok rahat bir şekilde görünüyor arkadaşlar. Şuradaki tüm motor detayları olsun, iç detaylarını çok rahat bir şekilde görebiliyoruz modelimizin. Güzel, hoş olmuş. Ön kısmımız şu şekilde. Yan kısmımızda güzel e, siyah şeridimiz var. Arka kısmımız detaylı arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Güzel. Benim hoşuma gitti. Zaten Honda modellerini de seviyoruz arkadaşlar biriktirmeyi. Bu da Honda ailesine katılmış oldu. Şimdilik bu videoda bu beş modelin açılımını yaptık arkadaşlar. Dediğim gibi part iki, part üç, part dört olarak Carrefour videoları gelecek. Ee, yaklaşık büyük ihtimal dört part olur arkadaşlar. beş beş açmayı düşünüyorum. Şimdilik bu kadar videomuz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler, keyifli hobiler.